Çok teşekkür ederiz. Bu güzel gününüzü bizlerle paylaşmak istediğiniz için. Buyurun.
Burcu Hanım, ruhunuza sağlık, sesinize sağlık. Bu güzel konser için Arçelik ailesi adına size ve grup arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi bu çok özel ve güzel aileyle bir araya getirdiğiniz için. Çerkezköy Arçelik ailesiyle. Birbirinden güzel yüzler, insanlar bugün buradaydı. Bizler de, ben ve orkestram da çok mutlu olduk. Çok teşekkürler zarif çiçeğiniz için. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkürler geldiğiniz ve burada olduğunuz için. Tekrar görüşünceye dek şu an olduğu gibi gözleriniz pırıl pırıl, parlasın, ışık saçsın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Orkestrama çok büyük bir alkış.